Siyaset Ajandası programı başlıyor sevgili Busabah TV YouTube kanalı izleyicileri ve bu haftada diğer haftalar olduğu gibi yine bir konuğumuz olacak. Doğanyol Belediye Başkanı Hakan Bay şu an stüdyo konuğumuz ve birazdan Doğanyol ile ilgili merak edilen bütün haberleri, bütün gelişmeleri Başkan Bay'dan dinleyeceğiz efendim. Ve ben hemen konuğuma dönüyorum ve sorularımı sormaya başlıyorum. Evet başkanım, öncelikle hoş geldiniz diyorum ben. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, hoş bulduk. Bizleri vatandaşlarımızla buluşturma imkanı sağladığınız için size ve Busabah ailesine teşekkür ediyorum tekrar. İyiyiz, çok şükür. Memleketimize, hemşehrilerimize hizmet etmek için azami hassasiyet ve gayretle çalışıyoruz.
Evet. Doğanyol özellikle 24 Ocak'ta yaşanan depremde en çok etkilenen ilçelerden biri olmasıyla sık sık gündeme geldi. Bu anlamda vatandaşın mağduriyetleri vardı. Deprem konutları anlamında çalışmalar yürütülüyor ama şu andaki son durum, son süreç nedir? Deprem konutu anlamında Doğanyol'da teslim edilen konutlar var mıdır? Vatandaş ne durumda? Ya da işte evi olmayıp da hala çadırda veya prefabrik olarak yapılan konutlarda yaşayan vatandaşlar var mıdır? Son durum nedir? Sizden dinleyelim, buyurun.
Öncelikle 24 Ocak 2020 tarihinde gerçekleşen depremde hayatını kaybeden hemşehrilerime Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Tabii o süreçler çok zor geçti. Ama devletimizin kudretiyle, gücüyle bu olumsuz hava hızlı bir şekilde kaybedildi ve hizmetler yapılmaya başlandı. Öncelikle depremden sonra hızlı bir şekilde vatandaşlarımızın gerek o zamanki imkanlarla konteyner, çadır, kışlık barınmak için battaniye, ısıtıcı, erzak imkanları sağlanıp vatandaşlarımıza bunlar hızlı bir şekilde iletildi. Şu an için Doğanyol'da toplu olarak iki konteyner kentimiz var. Çolak İshak mahallemizi kapsayan ve Gökçe mahallemizi kapsayan. Onun haricinde de bu iki toplu konteyner sahasında yaklaşık 60 tane konteynerimiz var. Toplamda da 140 tane vatandaşlarımıza konteyner verildi. Geri kalan da münferit konteynerler. Yani vatandaşın istediği bağında, bahçesinde veya eski evinin, yıkılan evinin yerinde yapılan konteynerler. Bunlar sağlandıktan sonra hızlı bir şekilde Ağır hasarlı veya yıkılmış konutların yıkımı yapıldı.
Hı hı.
Harfiyatları kaldı. Bu tamamıyla gerçekleşti diyemeyiz ama %90 oranında gerçekleşti.
Bir de şöyle bir durum var. Vatandaş yerinde dönüşüm istiyor.
Evet.
Evim yıkıldı, evimin yerine yeni bir ev yapılsın. Ben gidip de yapılan o TOKİ konutlarında oturmak istemiyorum şeklinde şikayetler geliyor. Hem kaleden hem sizin ilçenizden. Bu durumu vatandaşa nasıl izah ediyorsunuz? Vatandaş memnun mu? Ne yapacaksınız? Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Bahsetmiş olduğumuz işte depremden sonra yapılacak işlemler yapıldıktan sonra bahsetmiş olduğunuz hususa geldi.
Hı hı.
Vatandaşımızla oturduk, konuştuk. Yani ne istiyorsunuz? Hayatını kaybeden hemşehrilerimizin de bulunduğu 3 tane mahallemiz vardı. İshak, Çolak ve Gökçe mahallemiz. Bunlar toplu yerleşimin olduğu yerlerdi.
Hı hı.
Buradaki vatandaşlarımıza iki alternatif sunuldu. Ya hazine veya mera arazilerinde toplu konut yapılacaktı. Kale ilçemizde ve Pütürge ilçemizde yapıldığı gibi toplu konut yapılacaktı. Apartman şeklinde zemin artı 3 kat. Ya da kentsel dönüşüm kapsamına bu 3 mahallemiz sokulup evlerinin yerine zemin artı bir kat ya da dubleks şekilde evler yapılacaktı.
Hı hı.
Vatandaşlarımız genelde bu 3 mahallemizde evlerinin yerine ev yapılmasını tercih ettiler. Biz de bunu bürokratlarımıza, vekilimize, bakanımıza arz ettik.
Hı hı.
Sayın Bakanımız da Doğanyol'a teşriflerinde bu hususu kendilerine arz ettik.
Hı hı.
Ve kendileri de Cumhurbaşkanımız depremden sonra bildiğiniz üzere Doğanyol'umuza teşrif etti.
Hı hı.
Bakanımıza talimatını verdi. Bahse konu deprem yörelerinde yatay mimari dikkate alınarak bir çalışma yapılacak. Ve bugün Gökçe, Doğanyol, Gökçe mahallemiz, Doğanyol merkezde bulunan İshak ve Çolak mahallelerimizde toplamda 500'e yakın kentsel dönüşüm çalışması kapsamında villa yapıyoruz.
Hı hı.
Kaba inşaatları şu an Gökçe mahallemizde bitti. Doğanyol'da %40, %50 civarında.
Hı hı.
Yine Gökçe mahallemizde bulunan 120 konutumuz var. 80 ahırımız, 6 ahır şekilde dizayn edilmiş. 70 tane iş yerimiz ve bir camimiz var.
Hı hı.
Yaklaşık olarak 80 milyon TL civarında bir yatırım.
Hı hı.
Doğanyol merkezli İshak ve Çolak mahallelerimizde ise 350 tane konut, 56 tane iş yeri, 2 tane cami şeklinde bir kentsel dönüşüm yapılıyor. Yani bir ilçenin merkezi yerleşimin bulunduğu sahanın biz %98'ini kentsel dönüşüme sokup yeniden inşa ediyoruz. Yani
O zaman şunu söylemek mümkün. Doğanyol %98 oranında yeniden dönüşüyor.
şöyle bir başlık atabilirsek Doğanyol yeniden inşa ediliyor.
Hı hı.
Bunda en önemli katkı Sayın Cumhurbaşkanımızın, Sıcağı sıcağına Doğanyol'a sahip çıkarak vermiş olduğu destek, Sağlık Bakanımız, Çevre Şehircilik Bakanımız, İçişleri Bakanımız, bürokratlarımız, bakan yardımcılarımız bu süre zarfında Doğanyol'u hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Bugün de onun etkisini görüyoruz. Bir de o bahsetmiş olduğumuz toplu yerleşimin dışında olan mahallelerimiz vardı.
Hı hı.
Bunlarla teker teker vatandaşlarımızla, muhtarlarımızla konuştuk. Siz ne istiyorsunuz?
Hı hı.
3 mahallemiz toplu istedi. Poyraz mahallemiz, Akkent mahallemiz ve Bahramlı mahallemizin bir kısmı toplu istedi.
Hı hı.
Yani bahsetmiş olduğunuz arazisinin başında veya eski evinin yerinde değil de toplu olarak bir yerleşim istediler.
Hı hı.
Gerek hazine arazisinde, gerekse belediyemizin uhdesinde bulunan arazileri biz TOKİ'ye devrettik. Ve şu an Poyraz mahallemizde evlerimiz tamamlandı, vatandaşlarımız ikamet ediyorlar.
Hı hı.
Akkent mahallemizde evlerimiz tamamlandı. Bahramlı mahallemizde de %50 kaba inşaatı bitti ama mevsim şartlarından dolayı bir iki ay sonra tekrar başlayacak.
Kaç katlı olarak inşa edildi TOKİ toplu binalar?
Kırsal mahallelerimizde bahsetmiş olduğumuzda ahırlı olan, hak sahipliği olan vatandaşlarımız zemin ahır, üstü çelik konsollardan yapılmış ev şeklinde. Ahıra hak sahibi olmayan vatandaşlarımız ise tek çelik tek katlı yapıldı.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde bir çalışma yapıldı. Diğer mahallelerimizde münferit dediğimiz, yani arazisinin veya evlerinin başında bir ev yapılmasını istediler.
Hı hı.
Onun mahallelerimizde de şu an Gümüşsuyu, Burç, Koldere mahallelerimizde bu çalışma devam ediyor.
Hı hı.
Diğer mahallelerimizle alakalı da yer tespitleri, evin yapılacağı yere gerek araçların girmesi, gerek o çelik konsolları taşıyan tırların girmesi uygunsa hızlı bir şekilde yer tespitleri yapılıp inşaatlar devam ediyor. Şu an Konurtay, Geveruşağı, Yeşilköy mahallelerimizde yer tespit çalışmaları devam ediyor. Orada herhangi bir işlem yok. Bunun sebebi de şu: vatandaşlarımız arazilerin veya evlerinin, eski evlerinin yerinde yapılmayı tercih ettikleri için gerek mevsim şartları gerekse araçların ulaşabilme imkanı çok zor.
Hı hı.
Burada da hani bu program vesilesiyle buradaki hemşerilerimiz de toplu yerleşime karar verirlerse daha hızlı bir sonuç alacağız ve hızlı bir şekilde evlerine geçecekler Allah nasip ederse.
Hı hı. Evet başkanım, Doğanyol'da özellikle projelerinizi incelediğimiz zaman güneş enerji santrali projesi, GES projesi çok dikkat çekiyor. Benim en çok dikkatimi çeken projelerden biri Tarımköy projesiydi.
Evet.
Detayları sizden dinleyelim, buyurun.
Tabii ki. Şimdi deprem oldu biliyorsunuz ama depremin yaralarını hızlı bir şekilde sarmakla devletimiz ve bizler, yerel yöneticiler mükellefiz.
Hı hı. Hı hı.
Bunu hızlı bir şekilde bu yaraları sarmak zorundayız.
Hı hı.
Ama depremden önce de yerel seçim sürecinde vatandaşlarımıza vermiş olduğumuz bir vaatler var.
Hı hı.
Vatandaşımıza gerçekleştirmeye vaat ettiğimiz bazı hizmetler var.
Deprem oldu, biz bunları yapamıyoruz deme gibi lüksümüz yok.
Hı hı.
Bu ne bizim siyasi anlayışımıza ne de partimizin siyasi anlayışına yakışmaz. Dolayısıyla hem depremin yaralarını sarmak hem de hızlı bir şekilde vatandaşımıza vaat etmiş olduğumuz hizmetleri gerçekleştirmek durumundaydık. Öncelikle yine deprem meselesiyle ilçemizde bir devlet hastanesi yoktu.
Hı hı.
İl bazında, il standartlarında bir sağlık ocağımız vardı ama böyle olağanüstü durumlarda bir hastane ihtiyacımız vardı.
Hiç mi yoktu? Sadece sağlık ocağıyla insanlar.
Sağlık ocağı vardı. İl tipi dediğimiz, yani tam teşekküllü bir sağlık ocağımız vardı ama bu bazı ihtiyaçları görmüyordu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Depremden hemen sonra bunu vekillerimize, bakanımıza ve yine Cumhurbaşkanımız teşrif ettiğinde vekillerimiz aracılığıyla Cumhurbaşkanımıza bu durumu arz ettik.
Hı hı.
Kendileri hemen orada hızlı bir şekilde bakanımıza yapılması talimatını verdi. Ve geçen sene 2020'nin 28 Şubat'ında şey yapıldı. İhaleye çıkıldı ve şu an Doğanyol Devlet Hastanesi'nin kaba inşaatı bitti. Bunun yanında da 10 odalı bir lojman kaba inşaatı bitti.
Lojman.
Bu da hemşerilerimize, Doğanyol'da olmayıp ama memleketimize gönül bağı olan hemşerilerimize belirtelim. Yine vatandaşlarımıza seçim döneminde vaat ettiğimiz bir güneş enerji santrali projemiz vardı. Bunu da bitirmek bizlere nasip oldu. Yaklaşık 600 kV'lık bir proje.
Hı hı.
Daha önce kooperatif tarafından işletilen bir sulama tesisi var. Buna entegre olarak bu tesisi çalıştıracak.
Hı hı. Hı hı.
Bu güneş enerji santralinin şöyle bir özelliği var. Vatandaşın cebinden hiçbir kuruş çıkmadı. Ve biz bunda belediye olarak da kar amacı gütmüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Tamamıyla Yatırım İzleme Koordinasyon Başkanlığı tarafından toplum refahı kapsamı yapılmıştır.
Sulama suyunu sağlamak amacıyla kullanacaksınız tamamen.
Evet, tamamıyla o amaçla. Yani belediyemiz bundan işte elektrik, ilgili kurum elektrik satıp da para kazanmayacak.
Hı hı.
Vatandaşımızın cebine dokunabilirsek olumlu manada bunun tarım esnasında, tarım yaparken,
Peki projeyi genişletmeyi düşünüyor musunuz? Çünkü birçok belediye GES'lerden para kazanıyor.
evet.
Ciddi paralar kazanan belediyeler var. Sizin bu konuda bu yatırımı genişletmek gibi bir düşünceniz yok mu? Hani belediyenin kasasına para akışı sağlanması anlamında.
Yani önceliğimiz vatandaşımızın bir kere bahsetmiş olduğunuz tarımı canlandırmak projesi kapsamında amacımız vatandaşımızın kayısı üretirken veya başka bir tarım ürünü üretirken maliyetini minimum düzeye çekmek.
Hı.
Öncelikle bunu başarmayı amaçlıyoruz.
Evet.
Daha sonra tabii alanımız müsait, güneş enerjisi santralimizi genişletebilir. Vatandaşımızın ihtiyacını %100 karşıladıktan sonra, sezon bittikten sonra bunu belediyeye ek gelir olarak yapabilirsek düşüncemiz var ama önceliğimiz şu: randımanlı bir şekilde bu güneş enerjisi santralimizle mevcut tesisi birbirine entegre edip bir kullanalım.
Hı hı. Hı
Ne kadar süre belediyemiz bunu bahsetmiş olduğunuz şartlarda kullanabilecek, o süreç de belli olacak. Ondan sonra bunu gerçekleştireceğiz.
Hı hı.
Bu vesileyle güneş enerji santralimiz Doğanyollu hemşerilerimize hayırlı olsun diyelim.
Evet, başkanım bir de sağlık taraması yapan bir aracınız var.
Evet, evet.
Nasıl işliyor süreç ve bu nasıl aklınıza geldi? Çünkü Doğanyol coğrafyası olarak biraz böyle nasıl denir, nasıl tarif edilir? Dağlık bir, zor bir coğrafya.
Zor bir coğrafya, evet.
İnsanlar haliyle bir takım şeylere ulaşmakta zorlanıyorlar. Ama siz sağlık hizmeti anlamında vatandaşa bir güzellik yapmışsınız. Nereden esinlendiniz? Nasıl aklınıza geldi? Buyurun.
2014-13 yıllarında Japonya Büyükelçiliğinin yapmış olduğu bir proje vardı. Daha önceki dönemde biz o zaman belediye başkanı değildik. Bu proje sunulmuş ve Büyükelçilik tarafından alınan bir araç var.
Hı hı.
Özellikle pandemi sürecinde biliyorsunuz yaşlılarımızın sokağa çıkma yasağı var.
Hı hı.
Veya sokağa çıkma yasağı olmasa bile zor bir coğrafyada yaşıyoruz. Sürekli sağlık hizmetlerine ulaşabilme imkanları yok.
Hı hı. Hı hı.
Biz de düzenli olarak ilgili sağlık müdürlüğümüz ekiplerince, aile hekimliği ekiplerimizce, belediye personelimizce düzenli olarak yaşlılarımızı periyodik ziyaretlerde bulunuyoruz.
Hı hı.
İlgili doktor arkadaşlarımız gerekli tetkikleri yapıyorlar.
Hı hı.
İlaçlar gerekiyorsa ilaçlar veya ciddi bir durum öngörülüyorsa da en yakın sağlık kuruluşuna intikali gerçekleştiriliyor. Bu şekilde hemşehrilerimize hizmet etmek için özen gösteriyoruz.
Hı hı.
Tabii bu pandemi sürecinde bunun ehemmiyeti daha çok ortaya çıktı.
Hı hı.
Vatandaşlarımızdan da olumlu bir geri dönüş alıyoruz.
Hı hı.
İnşallah düzenli bir şekilde bunu yapmaya devam edeceğiz. Bu da bizi mutlu ediyor. Tabii hemşehrilerimize birebir ulaşabilmek bizleri mutlu ediyor. İnşallah daha iyi, daha güzel hizmetlerle bu şekilde buluşuruz vatandaşlarımızla.
Evet, Tarımköy projeniz de çok önemli. Çünkü o ilçenin, yani Doğanyol'un en önemli gelir geçim kaynağı tarım ve hayvancılık kökenli olarak ilerliyor.
Evet.
Bu anlamda Tarımköy projesinin kapsamı nedir? Neyi hedeflediniz? Hedefe ulaştınız mı proje kapsamında?
Şimdi bahsetmiş olduğumuz hedefe tabii öncelikle vatandaşlarımızın sulama maliyetini, elektrik maliyetini indirmemiz gerekiyordu. Bu kapsamda güneş enerjisi santrali bunu inşallah sağlayacaktır bu sezonda. İkinci husus da vatandaşlarımızın alternatif ürüne yöneltmemiz gerekiyor. Yani kayısı tamam çok önemli bir gelir kaynağımız ama sonuçta hassas bir ürün.
Ürün. Hı hı.
Hava şartları uygun olmadığı zaman işte yandı, dondu, böyle durumlarda vatandaşımız maddi bir zarar oluyor.
Hı hı. Zor durumda kalıyorlar, evet.
Yani ilçemizde alternatif ürün olarak en önemli kalem çilek.
Hı hı.
Özellikle son 4-5 yıldır üreticisine ciddi manada gelir sağlayan bir tarımsal ürün. Bu hususta vatandaşlarımızı şevk ediyoruz. Yani şevk vermekte kastım şu: siz yapın, biz gerekirse bu hususla alakalı alım garantisi veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bununla alakalı Büyükşehir Belediye Başkanımızla yerelde market yöneticilerimizle görüştük. Bu sene yaklaşık 20 dönüme yakın münferit vatandaşlarımız bu işe giriştiler.
Hı hı.
Ve bize gerek kalmadan kendi pazarlarını kendileri bularak muazzam gelir elde ettiler. Ve bu sene bu ürünlerini daha çok artıracaklar.
Hı hı.
Allah nasip ederse.
Doğanyol çileğiyle.
Evet, Doğanyol çileğiyle. Şu an mevsim olmadığı için sizlere getiremedik ama inşallah mevsim geldiği zaman sizlere de ikram etmekten mutlu olacağız. Yani yerelde bizim tarımı bu şekilde canlandırmamız gerekiyor.
Hı hı.
Kayısı baş tacımız, muhakkak ki ilimiz kayısıyla anılıyor.
Hı hı.
Yöremizin en büyük gelir kaynağı ama bizim gibi yerel yöneticilere önemli olan husus da alternatif ürünlere vatandaşlarımızı, hemşehrilerimizi yönlendirmek oluyor. Bu hususta önemli bir adım attık. Tabii vatandaşlarımızın gerek tarımla alakalı, hayvancılıkla alakalı muhakkak ki pratikte bazı bilgileri var ama teknik hususta bazı bilgiler edinmeleri gerekiyor. Pandemiden önce bununla alakalı çalışmalarımız vardı. Özellikle arıcılıkla alakalı akademik personelleri getirip vatandaşlarımıza gerekli eğitimleri vermiştik. Yine hayvancılıkla alakalı eğitimleri vermiştik. İnşallah şu pandemi sürecinden sonra bunları hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Yine seçim döneminde vatandaşlarımıza biraz önce bahsetmiş olduğumuz bazı vaatlerimiz vardı.
Ne gibi vaatler?
Bunlardan bir tanesi
Yüzde kaçını gerçekleştirdiniz şu an itibariyle?
yani şu an için %60 civarında bir başarı elde ettik. Hamdolsun. 2 yıllık bir süreçte deprem, biraz önce depremde bahsetmiş olduğum hususları bir kenara bırakarak, yani kentsel dönüşümdür, hastanedir, çalışmalarını bir kenara bırakarak bunlardan bir tanesi sosyal yaşam merkeziydi.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Sosyal yaşam merkezimizdeki kastımız şu: gençlerimiz veya hanım kardeşlerimizin boş vakitlerinde bilgi ve becerilerini arttırabilecekleri bir mekan yoktu. Bunu Doğanyol Sosyal Yardımlaşma Vakfı, Doğanyol Belediyesi ve iş adamlarımızdan almış olduğumuz desteklerle Doğanyol'umuza bir sosyal yaşam merkezi kazandırdık.
Hı hı.
Bünyesinde kafeterya, Kur'an kursu, taziyelerde veya toplu yemeklerde kullanabileceğimiz bir endüstriyel mutfak, yemekhane, kadın el sanatları merkezi, gençlerimizin pimpon oynayabilecekleri aparatlar mevcut.
Hı hı.
Ve pandemiden önce burada çocuklarımız 0-6 yaş Kur'an kursumuz da var. Burada din eğitimlerini alıyorlardı. Anaokulumuz vardı. Kadınlarımızın el becerilerini geliştirebileceği kurslar açmıştık. Kafeteryamız vardı ama şu an pandemiden dolayı gayri faal durumda. İnşallah önümüzdeki süreçte aktif hale getirebileceğiz. Bu en önemli projelerimizden bir tanesi ve gerçekleştirmek bizlere nasip oldu. Hamd ediyoruz.
Hı hı.
İkinci husus da Doğanyol'da özellikle Gelen misafirlerimizi ağırlayabileceğimiz bir mekan eksikliği vardı. Öğretmen evimiz var ama gel gelelim öğretmen evimiz bu ihtiyaca kapasitesi itibariyle karşılık veremiyordu. Biz de daha önce belediye hizmet binası olarak kullanılan bu binayı gerekli restorasyon, tadilat ve tamirat işlemlerini yaparak 11 odalı, 15 yataklı bir konuk evi haline getirdik. Şu anda o konuk evimiz aktif. Kentsel dönüşüm çalışması yapan müteahhit firmamıza da bunu şu an kiraya verdik ve belediyemiz gelir elde ediyor.
Hı hı.
Bunu da gerçekleştirmek yine bizleri mutlu etti. Daha önceki dönemlerde bir ilçe meydanı çalışması yapılmıştı. Onu da biz göreve geldikten sonra yine Büyükşehir Belediye'mizle hızlı bir şekilde hareket ederek ilçemize bir meydan kazandırdık. Yine bahsetmiş olduğum projelerimiz arasında bir kapalı spor salonu projemiz vardı. Bunu da geçen ay ihalesini yaptık. Geçen hafta yer teslimini yaptık. Önümüzdeki günlerde Doğanyol Kapalı Spor Salonu'na kazandırıyoruz. Gençlerimizin sosyal olarak vakit geçirebilecekleri büyük bir mekan ve toplu organizasyonların yapılacağı güzel bir mekan olacak. Yine bir diğer projemiz de biliyorsunuz sanatçılarımız var. Doğanyol'a mal olmuş Doğanyol'u hemşerilerimiz. İsimlerini her duyduğumuzda gurur duyduğumuz, işte Kemal Sunal gibi, belki Sakkale gibi, şu an ismini burada hatırlamadım hemşerilerimiz, sanatçılarımızdan da özür diliyorum. Kemal Sunal Kütüphanesi ve Sosyal Yaşam Merkezi projemiz vardı. Bunun da Gökçe Mahallemizde eski belediye hizmet binamızın projesini hazırladık. DAP'a sunduk. DAP da uygun buldu. İlgili ödeneğin aktarılması için bakanlığa gönderdi. Önümüzdeki süreçte de bakanlıkla istişare halinde olup Doğanyol Kemal Sunal Kütüphanesi ve Sosyal Yaşam Merkezi'ni faaliyete geçireceğiz. Yine Doğanyol Pötürge arası yol çalışmamız hızlı bir şekilde devam ediyor. Menfez inşaatları bitti. Sezon başlayınca da inşallah bu menfezlerin doldurum devam edeceğiz. Geçen yıl yaklaşık 27 bin metrekare kilit taşı hemşehrilerimize sunduk. Hızlı bir şekilde söylemek gerekirse sebze yol kaplamasından tutun asfalt yaması veya bordür taşlarıyla yapılan, kilit taşıyla yapılan işlemler. Bu şekilde hemşehrilerimizin yanında, yakınında olmaya çalışıyoruz. Bu sene özellikle Doğanyol Merkez Konurtay Grup yolumuzda program vardı. Onu da Büyükşehir Belediye'mizle gerçekleştirdi. 2020 yatırım programında da olan Yeşilköy, Geveruşağı, Ulutaş, Burç Mahallemizin bazı mezralarında yol çalışması yapılacak. Doğanyol şu an şantiye sahası sinemanın. Yaklaşık 400 milyon TL'lik bir yatırım var Doğanyol'da. Bahsetmiş olduğum veya şu an sayamadığımız birçok yatırımların toplam maliyeti 400 milyon TL ve her yer şu an inşaat sahası. İnşallah sizler de bir gün Doğanyol'da misafir ettiğimizde bunları göreceksiniz.
Vatandaşlarımıza ister istemez tozdur, işte yol çalışmasındaki aksaklıklardan dolayı vermiş olduğumuz rahatsızlıktan dolayı ciddi manada özür diliyorum onlardan. Anlayışlarına sığınıyorum ama dediğiniz gibi güzel bir işin çıkması için de Doğanyol yeniden inşa ediyorsak bu süreçte bazı aksaklıklara katlanmak durumundayız.
Hı hı.
Hemşehrilerimizin anlayışından dolayı teşekkür ediyorum.
Evet.
Bir de şu hususu söylemek istiyorum. Kentsel dönüşüm zor bir iştir. Bu kentsel dönüşüme sahip çıkan, bizlere destek olan, bakanımızdan en alt yöneticimize kadar bizlere destek olan kıymetli hemşehrilerime teşekkür etmek istiyorum. %98 bir memnuniyet oranıyla bugüne kadar getirdik. İnşallah teslim etmek de bizlere yine nasip olur. Vatandaşlarımıza vermiş olduğumuz vaatleri gerçekleştirmek inşallah nasip olur bu dönem içerisinde. Çalışıyoruz. Memleketimizi seviyoruz. Memleketimizin yeniden inşa edilmesi sürecinde belediye başkanı olarak görev almaktan da gurur ve mutluluk duyuyorum. İnşallah da güzel işlerle anılmak bizlere tekrar nasip olur diyelim.
Evet, belediyeye yaptığınız projeleri, yapacağınız projeleri, yatırımları konuştuk ama şu soruyla programı kapatmak istiyorum ben. Doğanyol Belediye Başkanı olmak fikri nasıl aklınıza geldi? Sizi bu yola iten güç neydi? Hangi içgüdüsel o şeyle yola çıktınız? Yani ben memleketime faydalı olacağım. Yani hangi düşünce sizi bu yola itti kısaca?
Evet. Siyasetle tanışmam gençlik kollarında, üniversite yıllarımda başladı.
Hı hı.
2007 yılında AK Parti Gençlik Kolları'nda Gençlik Kolları İl Başkan Yardımcılığı görevini yürütüyorduk. Akabinde de zaten Türk Telekom'da uzman yardımcısı olarak görev aldık ve 2010 yılında 2011 yılında kamuya atanınca da siyaseti bırakmak durumunda kaldık ama siyaset hep aklımızın bir köşesinde vardı.
Hı hı. Hı hı.
Takip ediyorduk. Daha sonra da yerel seçimlerde sağ olsun bazı hemşerilerimiz bu göreve bize uygun olduğumuzu söyleyince bunlar da siyasi büyüklerimize de sağ olsun ulaşmışlar.
Hı hı.
Böyle bir durum söz konusu oldu. Biz de bizi bu makamlara uygun bulunmuşsa hayli hayli bu görevi severek üstleneceğimizi ilettik. Cenab-ı Allah nasip etti. Siyasetçilerimiz bize destek oldu. Halkımız, hemşerilerimiz de bizi bu makama uygun buldular.
Hı hı.
Yine bizi bu makama uygun bulan hemşerilerimize bu vesileyle tekrar teşekkür etmek istiyorum. İnşallah onlara mahcup olmadan gecemizi gündüzümüze katarak çalışıyoruz. Güzel hizmetler yapacağız. Süreç böyle gelişti. Yani siyasetten çok uzak birisi değiliz. Gençlik kollarından gelmekteydik.
Hı hı.
Şu anda da hemşehrilerime hizmet etmekten memnunum. Çok şükür.
Evet. Teşekkür ediyoruz aktardığınız bilgiler için.
Biz teşekkür ediyoruz.
Doğanyol'da yapılan gelişmeleri, son gelişmeleri, yatırımları, birçok şeyi sizden dinledik.
Evet.
Aktardığınız bilgiler için de ben bir kez daha teşekkürlerimi iletiyorum size. Evet sevgili izleyiciler, bir siyaset ajandası programının daha sonuna geldik. Bu hafta Doğanyol Belediye Başkanı Hakan Bay konuğumuz oldu ve Doğanyol'da yaşanan gelişmeleri, yapılan yatırımları, kentsel dönüşüm çalışmalarını ve daha birçok çalışmanın ayrıntılarını bizlerle paylaştı. Haftaya yeni konularla, yeni konuklarla tekrar karşınızda olabilmek dileğiyle. Hoşça kalın.